Herkese merhabalar arkadaşlar. 25. saate hoş geldiniz. Bölüm tanıtım videolarına devam ediyoruz. Bugün sizlerle ağız ve diş sağlığı bölümünü konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle bölümün amacından başlayalım. Bu bölümün amacı diş hekimlerine klinik çalışmalarında yardımcı olabilecek, klinik içerisindeki laboratuvar aşamalarını yürütebilecek teknik ve nitelikli eleman yetiştirilmesini sağlamaktır. Ağız ve diş sağlığı bölümünün eğitim süresi kaç yıldır ve hangi puan türü ile biz bu bölümü tercih edebiliyoruz? Ağız ve diş sağlığı bölümünü tercih edebilmemiz için TYT sınavından yeterli puanı almamız gerekmektedir. Yani AYT puan şartı aranmamaktadır. Ağız ve diş sağlığı bölümü 2 yıllık bir ön lisans bölümüdür ve Sağlık Meslek Yüksekokulu çatısı altında eğitim verilmektedir. Eğitimin içeriğine bakacak olursak tıbbi terminoloji, temel mikrobiyoloji, ağız ve diş anatomisi, maddeler ve alet bilgisi, temel farmakoloji, kliniğe giriş, iletişim becerileri, meslekte klinik uygulama, diş hekimliğinde radyolojik uygulamalar, radyasyondan korunma, enfeksiyon hastalıkları ve meslek etiği gibi dersler bulunmaktadır. Her mesleğin gerektirdiği özellikler olduğu gibi bu meslekte de bazı kişisel ve özel niteliklere sahip olmalısınız. İş disiplinine sahip, kişisel temizliğine dikkat eden, kimya ve biyoloji alanına ilgili, iletişim becerileri kuvvetli, görsel hafızası kuvvetli, sabırlı, dikkatli, sorumluluk sahibi ve ayrıntılara dikkat eden bir kişilik yapısına sahip olmalısınız. Ağız ve diş sağlığı teknikerinin görev ve sorumlulukları nelerdir? Öncelikle diş ünitelerini muayene ve diğer işlemlere hazır hale getirmek. Kullanılan malzemelerin ön yıkamasını ve dezenfeksiyonunu sağlamak. Muayene sırasında hekime yardımcı olmak, hekimin uygulayacağı tedavi yöntemine göre gerekli malzemeleri temin etmek, klinikteki sarf malzemelerin tedarik ve kontrolünü sağlamak, koruyucu diş hekimliği uygulamasında diş hekimine yardımcı olmak gibi başlıca görev ve sorumluluklar bulunmaktadır. Gelelim tavan ve taban puanlara. Ben burada en yüksek puanlı devlet üniversitesinden ve en düşük puanlı devlet üniversitesinden bahsetmek istiyorum. 2020 yılı yerleştirme sonuçlarına göre tavan puanda Hacettepe Üniversitesi 328 puan 318.888 sıralama ile son öğrencisini almıştır. Taban puanda ise Karabük Üniversitesi 279 puan 634.543 sıralama ile son öğrencisini almıştır. Ancak Karabük Üniversitesi'nden daha düşük puanlarla burssuz veya yarı burslu şekilde öğrenci alan ve kontenjanları boş kalan özel üniversitelerde bulunmaktadır. Çalışma olanaklarına baktığımızda ise Bu bölümden mezun olanlar diş laboratuvarlarında, diş kliniklerinde, hastanelerin diş sağlığı ile ilgili birimlerinde ve diş sağlığı ile ilgili teknik donanım sağlayan firmalarda çalışabilirler. Ayrıca 9 Eylül Üniversitesi'nin yaptığı bir araştırmaya göre 2023 yılında ülkemizin 30 bin diş hekimine ihtiyacı olacağı belirtilmiştir. Ve buna paralel olarak da ağız ve diş sağlığı bölümüne de talep artacaktır. Ağız ve diş sağlığı bölümünün atamaları ve KPSS puanı nedir? Ağız ve diş sağlığı teknikeri olarak atanıp göreve başlayabilmeniz için çift yıllarda yapılan ön lisans KPSS sınavına girmeniz gerekmektedir. Sağlık Bakanlığı'nın yaptığı son atamada en son atanan kişi 91 puanla atanmıştır. Şimdi geldik en sevdiğiniz ve en merak ettiğiniz kısma. Maaşlar ne kadar? Devlet kadrolarında çalışmaya başlamanız halinde ortalama 4500 TL'lik bir maaş almaya başlıyorsunuz. Tabii ki dönemsel zamlar ve kıdeme göre maaşınız da artış göstermektedir. Özel bir kurumda çalışmaya başlamanız halinde ortalama 3000-3500 TL arasında ücretler karşımıza çıkmaktadır. Ayrıca bu bölümden mezun olduktan sonra DGS sınavı ile Sağlık Yönetimi bölümüne ve Açık Öğretim Fakültesinin bazı bölümlerine geçiş yapma imkanınız bulunmaktadır. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ağız ve diş sağlığı bölümünü konuştuk. Bu bölüm ve diğer bölümlerle ilgili sorularınız olursa yorum kısmından bunu belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.